Ah Şakir, vah Şakir. Evet arkadaşlar, Ah Şakir, vah Şakir adlı çalışmamızın eseri. Nerede bu arabanın eki?
Eserimin adı <laughs>
Arabanın eki nerede? Hı?
Abi bıraktım kuruya.
Biz bugün video çekeceğiz. Basık araba nasıl kullanılır ya da araba nasıl kullanılır? Birinci vites attığınızda araba nasıl kalkış yapar? Yani bizi izleyen e, yaşı küçük kardeşlerim ya da yaşı büyük olup da hala araba sürmesini bilmeyen kardeşlerim var. Onlara bazı şeyler öğretecektik bugün. Yani kendi bildiğimizce böyle bir video çekecektik. Ve güzel Şakir. Ah Şakir vah Şakir. Şakir, bu arabanın eki nerede?
Aşağıda abi.
Kardeşim bir ek dört parçaya nasıl bölünür adlı çalışmamızı <laughs> bize gösterdiğin için teşekkür ederim. Yani e, demek ki senin hala şu kırk fırın ekmek yeme muhabbetinden hala yiyecek bir ekmeğin var. Senelerdir basık arabalara biliyorsun. Abi ben kasisi görmedim. Kasis bir anda çıktı. Çat dedi, bir ses geldi. İndim aşağı ek dört parça olmuş.
Arabanın altındaydı.
Arabanın altındaydı. <laughs> Anladım. Bu arada Şakir'cim buraya siyah bir şey çektirmişsin. E, folyo. Güzel olmuş. Hoşuma gitti.
Stopları da yaptıracağım abi ondan.
Stopları da yaptır Şakir. Arabaya da biniyorsun. Zaten bu arabayı da vereceğim, gidecek. Yalnız bir şey söyleyeceğim sana ya. Nasıl kırdın ya? Hı?
Abi dedim ya kasis işte. Basık da araba.
Yani kırılan senin annenin porselen takımı değil Şakir ya.
Farkındayım da abi.
Evde düşürdüğün küçük ince belli çay bardağın değil.
Abi.
Ya da kız arkadaşına söylediğin kötü bir söz değil.
Abi.
Ya da hayata tutunduğun bir sistem değil ya.
<laughs>
Bu arabanın ön eki. Ben bunu kuruya yaptırana kadar dört gece başında bekledim.
Ben Abi öyle de ben senin
Ha şu an kurunun oradayız. Buraya gelmişsin. Yani senin normalde Florya'da, Büyükçekmece'de, Beylikdüzü'nde bir sahilde bekliyorum. Senin yüzünden kız arkadaşımla aram bozuldu ya.
senin kardeşinim kaldırmıyorum. Ha, öğrenmem gereken bazı konular var.
Tamam baba, ona kaldırmıyorum, bize kaldırıyorsun. Hı Şakir? Tamam. Bak bak. Bak bu nasıl çıktı? Hı? Bunlar nasıl çıktı? Nasıl bir nasıl bir yokluğun içindeydin ya? Tabi bro, harbiden bunlar nasıl çıkmış ya Şakir'in? Neyse bunları da takarız.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Hiç video gelmiyor mu abi sana? Bu araba Leylek'ten hiç video geldi mi?
Ya geliyor, her yerde arabayı üzmüşsün.
Yok. Leylekken hiç geldi mi video?
Yok, hep basık geliyor.
E tamam. Daha ne?
Hayır, amacını çözemedim.
E tamam abi.
Yani sen kaldırarak gezmiyorsun, tamam.
Sen, sen demiyor musun bizim bu arabaları hiçbir zaman leylek göremezsin diye?
Tamam. Yani sen o amaçla.
E tamam. Ha, eserimin adı?
Peki ben kasislerden nasıl geçmiyoruz adlı bir çalışma yapacağım. Hem de tamirle ekle yapacağım. Sen de göreceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi inelim şu kuruyla. Kuru da büyük sıkıntı bir adam. Değil mi reis ya?
Aynen reis.
Bozmuş mu? Üzmüş değil mi?
Seni, seni takip ediyor benim çocuk ya, bakıyor.
Abi çeker misin? Abi çek. Buyur abi. Ne dedin az önce?
Yok istemiyorum. Benim çocuk da diyorum takip ediyor seni.
Abi çocuklara çok selam söyle. Seni bizim YouTube kanalımızdan izlesinler.
Bak. Değil mi?
Babalar adam adam.
Saygılar.
Eyvallah abi.
<laughs>
Gel Şakir gel.
Ahmet abi.
Evet.
Kurum selamünaleyküm.
Kim geliyor? Ünal Turan geliyor. <laughs>
Ya kurum ya, biliyorsun mevzuyu. Aradım seni telefonda. Çekimimiz var bugün, özel bir çekim.
Aa, hemen çekiyoruz.
<laughs> <laughs> Ya baksana ya, şuraya bak kurum ya.
Evet yaptım.
Sen başladın mı?
No, bitti.
Bak buradan koymuş, buradan çatlatmış.
Az kaldı.
Bak.
Arka, arkayı çek, arkayı çek.
Burada bir yeri patlatmış kurum.
Şurada.
Bak şuraya bak, şuraya bak kurum. Ya diyorum ki sen annenin porselen takımını mı kırıyorsun ya kurum ha?
Arkadan.
Şuraya bak.
Altını göstersene abi.
Şakir'in işi, Şakir'in.
Altın.
Marifet gibi göster diyorum ama gösterir misin?
Ya şuraya bak ya. Kurum ya ha?
Bastırma.
Allah muhafaza kurum ya. Bu ne ya?
Ya ben onu süründürdüm, kır demedim ki. Resmen yerde sürünmüş bu.
Yani üzücü bir görüntü değil mi? Ya aslına bakarsan mutlu edici bir şey.
Bence de.
Her baba yiğitin harcı değil.
Ama çok basık ondan Ünal, çok basık. Süründürüyorsun ya.
Kurum ya. Kurum.
Biz sana ne demiştik Ünal?
Ne demiştin?
Süründüreceğiz demedik mi?
Evet.
Sürünüyorsun bak.
Espri yapıyor ha. Arkadaşlar kurudan espriler. Her yerde duyamazsın. Sen yağmurlu havada kuru ol, seni yine severiz. Kuru.
Biz yalarız diye.
Tabii. Peki son bir şey soracağım. Peki Ahmet abi, gerçekten bu sorduğum soruya cevap ver, tamam mı? Kurular da sever mi?
Sevmeye çalışır.
<laughs> Abi kolay gelsin. Çek ulan çek, babayı çek. Baba emek verdi. Bu eki yapana kadar sekiz tane mukavva karton, on bir tane Japon, yedi tane ilaç, bir kolide, bir varil de ne gitti? Polyester gitti ya. Bunu kuru başardı ya.
Şakir burayı çek. Ünal sen tam buradasın biliyor musun?
Sen bir çılgınsın. Elini az yukarı koy. Kalbin senin yukarıda.
Burada mı? <laughs> Olur mu?
Senin kalbin başka yerde atıyor kuru. Abi kolay gelsin. Ben şurada umarsızca bir bekleyiş içine gireceğim. Evet arkadaşlar, üç buçuk ay buradayız şu an. <laughs>
Doğru.
Neyse, çevir kamerayı. Sosyal mesafenin anasını bellediğimiz mekan. Kanka nasılsın?
Sağ ol canım, iyiyim, sen nasılsın be?
Bir saniye. Ver. Ee, yaklaşık bir buçuk aydır gelmiyorum. Seni o kadar çok özledim ki kanka, bunu anlatamam.
Biz seni daha fazla özledik. Sen biz hiç özlenmemişsin, çünkü erken gelmedin, bir buçuk ay oldu.
Anladım.
Daha erken gelmen gerekiyordu, özlüyoruz biz seni.
Sen özlenecek ve özlendiği zaman kıymeti bilinecek bir kankasın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Diğer kankam nerede?
Diğer kankan yasağı çıkma yasağı vardı, o gelemiyor.
<laughs> Çılgın adam ya. Kanka seni seviyorum, ellerinden öperim. Al baba. Al baba, marifetini çek. Marifetinle uğraş. Yalnız Kuru var, efsane bir proje yapıyor. Çevir. Arkadaşlar Türkiye'de tek Rocket Bunny altı kasa ama yurt dışı. Değişik bir araba. Bizim arabanın da çoğu işlerini burada yapıyoruz. Ee, kuru zor bir usta. Her işi yaptıramazsın. Ya kuruyu çok sevmen lazım ya da nazını çekmen lazım. Ağzıma sok. Al. Yengenle aramı bozsun. Sabah Şakir'in vukuatından dolayı saat biraz karanlığa düştü ama yetiştirmeye çalışacağız. Bugün basık arabayla kasisten nasıl geçeceğiz? Kasisten geçerken nelere dikkat etmek lazım? Ve bilmeyen kardeşlerim için arabayı nasıl hareket ettiririz? Birinci vitese taktığımızda nasıl kaldırırız? Hala bilmeyen kardeşlerim var. Şimdi ben size bunları göstereceğim. Ee, basık araba derken harbiden basık arabayı bu model kasisten geçireceğim. Şakir bana dedi ki bu araba bu model kasisten geçmez. Ben de dedim ki sen bu iki kırdın, ben bu arabayı bu şekilde kasisten geçireceğim. Sen de bunu göreceksin.
Şakir dedim ve göreceksiniz arkadaşlar. Arabayı bu model kasisten geçireceğim. Bak kesinlikle kaldırmayacağım. Sana diyeceğim geç kasisin bir taraf ucuna. Dedin ya bana araba havadaydı, havadayken kırıldı. Bak araba, basık araba nasıl sürülüyormuş. Basık araba sürmek bir sanatmış. Basık araba sürmek gerçekten bir sevdaymış. Göstereceğim. Çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü hava karanlığa kalırsa eğer istediğimiz olmayacak. Hemen şurada büyük bir kasis gördüm. Seninle birlikte oraya gidelim. Tamam mı? Sen şimdi bu arabaya ben geçeyim. Sen B M W'yi al. Gel B M W burada. B M W burada. B M W burada. Sen bunu alıyorsun.
Bebek.
Tamam mı? Sen bebek yüzü al. Ee, sen söyle biz ona gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Öptüm seni. Kasisi görüyor musun?
Evet.
Bak buraya. Sana fena uyuz oldum. Bunu da indireyim. Bekle. Tamam mı kardeşim? Oldu mu? Araba yerde. Tamam mı?
Tamam.
Kasisi gördün mü?
Tamam abi.
Ben bu arabanın bunu buradan geçireceğim. Arabayı havaya yukarı kaldırmayacağım. Basık araba sürmek sanattır. Sana ben bunu öğreteceğim.
Eğer kırılırsa.
Tamam.
<laughs>
Tamam, kırılırsa ben de bu işi bilmiyorum.
Tamam.
Tamam, ben de bu işi bırakacağım. Geç bakayım.
Kırıldı.
Yemin et.
Kırıldı.
Vallahi de. Tamam gel. Gel bakacağız. Kırıldı mı?
Yok.
Hani? Hani kırılmıştı? Oğlum bak gördün mü? Yerde nasıl geçtim? Bak ben buradan mesela hızlı gelsem direkt şu tekeri dayarım.
Tamam abi.
Tamam bak şu tekeri dayarım. Direkt oradan hızlı bir şekilde geçerim. Asla da kırmam ve efsane.
Hadi.
Ya hayır, hava karanlık. Geçerim. Ben sen değilim. Bak nasıl kırdın eki?
Ama işte ben onu yapamadım.
Tamam ben ben geçerim. Benim adım Ünal Turan.
Tamam işte ben onu yapamadım. Ben hızlı gelirken abi kaldı.
Ben bu ülkede yapılmayacak şeyleri yapmış adamım. Bir tane kasisten mi geçemeyeceğim?
Diyorsun. Doğru diyorsun abi.
Anladın mı?
Bebek yüz de bebek yüz ha.
He, bu daha bebek yüz. Malzeme fena. Yalnız araba biraz sana daralmış ve kırılmış gibi duruyor. Şimdi e, hava karanlığa kaldığı için pedal kısımlarını çekemeyeceğiz. Tamam mı? Seninle efsane bir video yapalım Şakir. Bir dahaki videoda ben bunun devamını e, yapayım ya da ne tarzda bir şeyler istiyorlarsa, tamam mı?
Tamam, yorumlarda belirsinler abi.
Ha, yorumlara yazsınlar işte bir dahaki videoda böyle böyle bir şey yapalım diye. Biz de bunu bir deneyelim. Tamam babacığım bak iyi dinle beni.
Tamam.
Gel böyle araba sana çarpmasın, sen bana lazımsın. Şimdi başıma bela olup hastane hastane beni uğraştırma. Bir dahaki şuna bir angel, angel'larını yakayım. Onu istop etsene ya. Bırak bırak, Allah seni bildiği gibi yapsın. Bırak arabadan edeceğim. O bir tarafa çevir. Aha, tamam. Bırak. Bırak arabanın satışını sana vereceğim. Şimdi onu istiyorsun. <laughs>
Sen bu işin vakti
E, sağ ol kardeşim, görüşürüz.
Abi Angel'lar çok patlıyor ya.
Tamam, angel'ları kapatalım. Az kalsın araba sana hayırlı oluyordu. Evet neyse partları yapmıyorum. Ara, ben, biz buradan gidiyoruz şimdi. Bu araba yine sende kalsın. Ama lütfen dekor yapacağım ayağına, tamam mı? Arabanı, arabaya tecavüz etme. Bu arada altını yapmışsınız. Tamam, tamam güzel olmuş.
Ha yaptık abi.
Dümdüz oldu. O siyah parça var ya.
Kırık kırık yerlerini tamam.
Ondan koyacağım şimdi.
Tamam, onu altına koy. Yalnız e, bunu ne zaman boyattıralım biliyor musun? Bunu baştan boyatalım. Ben bu ekin de plastik kalıbını alayım.
Aynen.
Sizler de arkadaşlar şimdi bu videonun altına yorum olarak yazın. Bir dahaki videoda ne istiyorsunuz onu belirtin. Biz aynısını sizin istediğiniz gibi yapalım. Sen de bir daha marşa e, istop edeceğim diye tersine basma. Yemin ederim yarın cumartesi nöbetçi notere seni götürürüm. Gizli kahraman.
Abi. Saygılar abi.
Saygılar benden. Johnny Walker. Brad Pitt, e, Jolly Joker. E, ne var lan başka?
<laughs> Baş.
Ya, yabancı isim var mı? Hans Kuderi. Evet, e, böyle arkadaşlar. Kimse bizi görmesin diye sessiz sedasız bir yere geldik ama abi sessiz sedasız yerde de bizi bu.
Bu nasıl mesela gidiyorsun? Çok merak ediyorum.
Sence buraya nasıl gelmiştir abi?
Ne bileyim abi, sürte sürte mi geldiniz? Ne yaptın?
Evet, zaten konumuz şu an neden sürtüyor adlı bir çalışma.
Ben de.
Yani sürterse başımızdan neler gelebilir?
Yani sürte sürte gidiyorlar, içim atıyor. Bilmiyorum.
Ama sen ona sorsan o da ne diyor biliyor musun? Sürtmezse bir sıkıntı, bir problem var diyor.
Evet.
Tabii. Ba- basık sürmek bir sanat işine dönüştü artık. Herkes, her baba yiğitin harcı değildir bu arabayı bu şekilde sürmek.
Ha, yani
Az önce o baba yiğiti herkes gördü.
hem sürteceksin hem problem olmayacak.
Tabii ki asla. Bak bir şey görüyor musun? Bir problem var mı abi?
Evet, güzel.
Gayet güzel, sağlıklı. Mesela bak bu iki arkadaş yoldan geçenler. Kesin aleykümselam. Sürtünce ne oluyordu?
Haz alıyoruz reis. Ne oluyor?
Gördün mü?
Mutluluk veriyor. Ha,
Yani şimdi bugün konumuz sürtmek biliyor musun?
Sürtmese sıkıntı var.
Bak sürtmüyorsa neymiş?
Beni çekmiyorsun.
Yok yok, sen ne alakası yok canım? <laughs> Ne alakası? Tamam arkadaşlar, bu videonun altına yorum olarak yazın. Bugün Şakir'in azizliğine uğradık. Arabanın ekini kırdığı için geç saatlere kaldık. Yoksa gerçekten çılgınca bir projemiz vardı. Bugün hepiniz orada izlerken çok mutlu olacaksınız ama Şakir'e bir ceza verelim arkadaşlar, tamam mı? Hafta içi bu videonun uzun versiyonunu ve güzel versiyonunu çekelim. Ama siz bu videoda neler olmasını istiyorsanız haftaya olan bölümünde, yani bu çarşamba günü, bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Yarın cumartesi değil mi? Cumartesi izleyeceksiniz. Ama siz bunun bir de çarşamba günü olanında ne görmek? Biz videolarımızı artık çarşamba ve cumartesi günleri atıyoruz. Ee, çarşamba günü olanda ne olmasını istiyorsanız videoda bunu yorum kısmına yazın. Bizler de size isteklerinizi, dileklerinizi bir an önce yoluna ya da adabına uslup bir şekilde yapalım. Hepinizi çok seviyoruz. Zahmet edip izlediniz. Çok on numara bir video değil ama çok, gerçekten çok keyifli bir video olacaktı. Şakir'in sabah kalkıp beni arayıp lipi dört parçaya böldüm demeseydi eğer, bugün bizimki gidiyor, onu yemeğe götürecektim. Senin yüzünden götüremedim Şakir. Ondan sonra bir yere gidecektik. Gidemedim Şakir ama olsun. Adamsın.
Sen de abi.
Ya, yanlış anlama, Ünal Turan'ın lipini de kırmak herkese, herkese nasip olmaz. Guinness Rekorlar kitabına gireceksin. Arabamı ilk defa...
Turan Lipi değil abi. Ünal Turan'ın arabasını da kullanıyorum yani.
Yani araba sende zaten. Ben benim böyle bir arabam olduğunu unuttum ben. Arabayı göremiyorum yani. İki aydır araba yok. Neredeyse artık.
Neyse kardeşim, Allah kaza bela vermesin. En kötü günün böyle olsun. Lipi kırdın, canın sağ olsun. Ben senin hesabına bin lira yazarım Şakir. <laughs> Sen git kuruyla aranda ne şekilde halledersen hallet. Kuru bu, sıkıntılı bir adam. Şakir'im seni öpüyorum. Hakkını helal et.
Görüşürüz abi.
Biz, biz gidiyoruz. Kendine iyi bak, tamam mı? Araba sana emanet. Bundan sonra yüksek gez. Çarşambaya kadar eyvallah beyler. Çarşambaya kadar arabalar... Oğlum yanlış anlama, bir şey söyleyeceğim. Biz çok mu...
Hiç kimse de yok.
Hayır, biz çok mu popüleriz? on arabadan sekizi bize el sallıyor. Abi biz çok mu tanınıyoruz yoksa ya? Ha Şakir?
Bilmiyorum abi.
Neyse haftaya bu arabanın üstüne yazı yazacağız ha. Bu araba çekilişte hediye olacaktır diye. Tamam mı? Adımı soyadım yazacak. İstanbul'un her yerinde gezersin.
Tamam. Ama komple yerde.
Sen rahat ol. Ya anasını bil.
Bak komple yerde gezerim.
Ya sen rahat ol. Karter bir tane bagaja yedek koyacağım sana.
<laughs> İyi tamam o zaman.
Tamam, bir karter beş kilo bir yağ, tamam mı? beş otuz koyacağım. İstanbul'un her yerinde gezersin. Seni çok seviyorum Şakir. Kendine iyi bak. Kuzurlov.